Tamam, hazır mıyız?
Okey yani ben seni anlıyorum. Hadi.
Ben azıcık ittir yalandan gidiyormuşum gibi olsun.
Ağlıyorum.
Gözümü açamıyorum ki konuşayım ya. Gözlükle sunacağım.
Düşeceğim, düşeceğim. Yıldır çözülemeyen...
Bulundu. Ay. Tamam.
Şevde çikolata. <laughs> R'leri söyleyemedim.
Antep fıstığı, İstanbul fıstığı. Beğenmedin mi lan?
Konuşma merkeziyle. Ne? Neydi Ayhan, lütfen söyle.
Tellerimi çek. Bu tellerim nereden geldi ağzıma ya? Allah'ım ya. Sağlıklı koloniler. Abicim.
Bir daha geçer mi?
Tanısak sizi.
Biz nasıl ya anlamadım.
Noktalarda. Aa.
Bu uygulaması. Kız.
Tüm izleyicilerimizin Cumhuriyet İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği
Beynimde şu an, hepsi beynimde.
Çekti.
Ben şey yapamadım ya, kanalize olamadım daha.
Varilla.
Aura meselesi bu şey.